İyi günler. Ben Doktor Haluk Kul. Bugün sizlerle beraber yönetim bilişim sistemlerinin temel kavramları konusundaki bazı hususları bir sunum çerçevesinde paylaşmak istiyorum. Bu sunumların devamı sonrasında gelecektir. Sunumun temel kaynağı daha önceki yıllarda yazmış olduğum Bilişim Sistemleri, Temelleri ve Uygulamaları kitabıdır. Şimdi müsaadenizle sunumu başlatmak istiyorum. Evet efendim. Bilişim sistemlerinde şu andaki günümüzdeki küresel işler için bilişim sistemleri diyoruz. Tabii belki bir 10 sene kadar geçti bu şeyleri konuşması ama temel belli. Şunu düşünmemiz lazım bakın. 29 Ekim 1933, 10. yıl nutkunda Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Efendim, sürat ve hareket, bunun olduğu iki tane yer var. Bir, havacılık. İki, bilgisayar destekli bilişim sistemleri. Şimdi buna göre şöyle bir hayallerimize bakalım. Bu efendim 2001 Uzay Macerası filmidir. 1968 yapımıdır. Daha Ay'a yolculuğun yapılmadığı dönemlerde, uzay teknolojisinin, uzayda hareketinin olduğu bilinmediği dönemlerde birçok şeyi anlatan kült bir filmdir. O filmdeki birçok şey uzaya gitmenin yoğunluğu haricinde günümüzde yaşanmaktadır. Yapay zeka, internet, görüntülü konuşma vesaire gibi şeyler. Vaktiniz olursa bir gün bu filmi de seyretmenizi tavsiye ederim. Bazı kısımlarında sıkılabilirsiniz ama anlatmaya çalıştığı şey farklı. Bir de filmi lütfen uzay konusunda, teknoloji konusunda hiçbir şey bilmeyen insanlara bir şeylerin aktarılmaya çalışıldığını göz önüne alarak izlemenizi rica edeceğim. Efendim bakın neler oldu? Eskiden ben hatırlıyorum çevirmeli böyle telefonlar vardı. İlk cep telefonu 1973 yılında kullanılan. İşte bu Nokia telefonları vardı. İşte nasıl konuşuruz ederiz derken artık Bluetooth'lu kulaklıklar vesaire işler artık yapılabilir hale geliyor. Ve işler her yerde ve her zaman yapılabiliyor. Bunun avantaj mı dezavantaj mı olduğunu da biraz göreceğiz. Bakın icat şimdi neler değişti? Şimdi 15. 16. yüzyılda 21. yüzyıl arasındaki farkı bir değerlendirmek istiyorum size bir kere. İcatların halkın kullanımına geçiş süresi azaldı. 200-250 sene sonra halkın kullanabildiği icatlar şimdi artık neredeyse aynı anda internet aracılığıyla, yükleme aracılığıyla kullanılabiliyor.
Cep telefonları nedeniyle artık insanlar sabit bir yerde çalışmıyorlar. Bu nedenle büyük şehirlerde hep trafik var. Bakın eskiden cep telefonu vesaire internet yokken sabah 9'da 5 arasında herkes iş yerine giderdi. İşini yapardı. Hatta bilgisayar da yoktu. Hesabını, kitabını yapar. Daha sonra telefon gerekirse aranırdı. Herkesin de telefonu yoktu. Ortak telefon vardı. Sonra saat 5'te herkes çıkar evine dönerdi. Ama şimdi öyle değil. Mesela bu çekimi ben pazar günü yapıyorum. Efendim işimizi bulunduğumuz yere ve zamana bağlı kalmadan yapabiliyoruz ama aslında yapmak zorunda kalıyoruz. Makul sürelerde makul yükleri dünyanın her yerine gönderebiliyoruz. Bir kere onlar oldu. İşte buyurun. Bakın bu benim zamanında çalışmış olduğum bir havayolu şirketindeki uçurduğumuz uçaktır. Sanırım TCMNG uçağı. Kabin uzunluğu 43 metre, genişlik 5.64. 40 tondan fazla yakıt 40 ton yakıtla 40 ton şey alabiliyorduk gerektiğinde, yük alabiliyorduk. 6-7 saat uçabiliyorduk şeye göre, yük durumuna göre. Lojistik sistemler artık tırlarla da devam edebiliyor. İstediğimiz her yerde çalışabiliyoruz diye kandırılıyoruz ama aslında arkadaşlar evimizde bile çalışmak zorunda kalıyoruz. Bu iş böyle. Bilgisayarlar da küçüldü. Artık akıllı telefonlar oldu. Biliyorsunuz. Daha çok cep telefonu arttı, daha az sabit telefon. Hatta evlerimizdeki sabit telefonlardan vazgeçtik. Posta, fax yerine elektronik posta, kısa mesaj, hatta elektronik postadan bile vazgeçtik. WhatsApp çok gündemde. Toplantı yerine telekonferans, video konferans. Özellikle bu pandemi döneminde çok fazla ortaya çıktı. Kargo kurye hizmetleri çok fazla var. Okumak için kitap yerine PDF ya da internet üzerinden bir şeylere bakıyoruz. İşimiz elektronik olmaya başladı. Elektronik iş, elektronik ticaret. Standart iş değil. Eğitim, öğretim buradan çok fazla nasibini almak zorunda kaldı. Ve yasal mevzuatlarda da tabii ki değişiklik gerekti. Küreselleşme kendisini iyice hissettiriyor. Dış alım, dış satım, ithalat, ihracat dengesi ne olacak? Üretimin ne olduğunu, ürünün ne olduğunu ve üretimin ne olduğunu düşünmemiz lazım. Buradaki bir beceri artışı gerekli. Tüketim çılgınlığı da var bir yandan. Çok dikkatli olmamız lazım. Kapitülasyon burada karşımıza çıkabilir mi? Ulus devletlerin ne olacağı, yeni devlet düzeni, yeni bir paradigma olacak mı olmayacak mı ona bakmamız lazım. Bir dünya savaşı yaşamadık ama Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonundaki paradigma değişiminin bu salgından sonra kendisini etkileyeceğini ve devletlerin de ona göre yeni pozisyonlar alacağını öngörmekteyim. Tahkim denen bir olay var. Egemenlik için bir tehdit midir değil midir? Bunları konuşmamız lazım. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Dijital şirket, dijital kuruluş. Efendim yönetim bilişim sistemleri diyorsak bizim için önemli olan dijital şirket haline elden geldiği kadar gelebilmektir. Nedir dijital şirketin özelliği? 3 tane hususu var bunun.
İnsan açısından. Çalışanlar, müşteriler, tedarikçiler. Bir de buraya bilgiyi eklememiz lazım, konuşacağız. Bilgiyi geçen sefer konuşmuştuk. Bilgi dediğimiz irfan, İngilizce knowledge. Bunlara yönelik, bu üç tarafa yönelik önemli iş ilişkilerinin dijital ortamlarda yürütülmesi. Çalışanlarla dijital ortamlarda işi yapacağız. Müşterilerle dijital ortamlarda iletişime geçeceğiz, tedarikçilerle de. Ve çekirdek işletme süreçlerini de işletmenin tamamındaki dijital bilgisayar ağları ile yürütebileceğiz. Bunu en iyi yapabilen kuruluş şu anda Google. Biz de ucundan köşesinden her yerde artık her şirket bunu yapmak zorunda kaldı pandemiyle beraber. Evet, zamandan ve mekandan münezzeh olmanın getirdiği avantajlar ile iş yaptıkları ortamlardaki değişimlere göre kendi bünyelerindeki değişimleri de geleneksel şirketlere göre çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Bunun da zaten bu dönemde 2019-20 bahar döneminde birebir yaşadık okullarda. Şimdi yönetim bilişim sistemleri üçe ayrılır arkadaşlar. Yönetim, bilişim, sistem. Yönetim ve organizasyon, bilişim teknolojisi, sistem yaklaşımı. Efendim sistem yaklaşımının konularını daha sonraki videolarda sizlerle konuşuruz. Geçiyorum. Bakın yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? Yönetim bilişim sistemleri derken şuna dikkat etmeniz lazım. Biz 1980'li yıllarda daha çok daktilo ile yazı yazmaya çalışırdık. Daktilonun bir siyah şeridi vardır. O şeride kağıdı yapıştırırsınız. Soldan ve sağdan yazı ayarlarını, marjlarını getirirsiniz. Bakın bu aynen Word'de de karşımıza çıkıyor. Ve bu aslında Word'ün tasarımını getiriyor ama Word başka şeyler ekleyebiliyor. Peki bilişim sistemi nedir? Hadi bakalım. Bunu bir konuşalım. Bilişim sistemi işletmelerin kendi faaliyetlerini daha verimli ve etkin kılmak üzere bilgisayar teknolojisinin kullanılması ile faaliyetlerin daha verimli, etkin olabilmesine yönelik değişimlerin sağlanabildiği ortamlardır. Peki bu bağlamda bilişim sisteminin içinde ne vardır dediğimizde bu gördüğünüz bir sürü şeyi göreceğiz. Ben bunları geçiyorum. Kitabı isteyen okur. Efendim bunun dört tane tarafı var. Bir tanesi donanım, yazılım, veri tabanı ve uz iletişim, yani bilgisayar bilimleri. Sağ üst tarafta bilişim teknolojisi var. Verinin yakalanması, işlenmesi, bilişimden dönüştürülmesi, bilişimin saklanması ve ilgili birimlere dağıtılması. Distribution değil de dissemination oluyor İngilizcesinde. Bu arada tabii yönetim ve organizasyon açısından işletme fonksiyonlarının, süreçlerin yönetilmesi, örgütlenme, kültür, insanlar, prosedürler yani izlekler var ve bütün amaç verimliliğin artması, etkinliğin artması ve bunun için değişimin yönetilmesi.
Yani çok iyi bilgisayar bilmeniz, bilgisayar kurdu olmanız yönetim bilişim sistemleri için yeterli değildir, gereklidir. Çok iyi işletmeci olmanız da gereklidir ama yeterli değildir. İkisinin bir karmasını yapmamız gerekir. Bu bağlamda bilişim sistemi okur yazarlığından bahsetmek istiyorum. Bakın, bilgisayar okur yazarlığı sadece bilgisayarı aç, içindeki programları kullan, dosyaları yönet filan falan ama işimizi bilgisayarla yapabilmek diyorsak biz bilişim sistemi okur yazarı olabilmemiz lazım. Bunun için de süreç tasarlayabilmek, biraz yönetim organizasyonu bilmemiz gerekir. Örgütlenme, yönetim ve teknoloji açısından baktığımızda, örgütlenme açısından benim size söyleyeceğim klasik bir örgütlenme yaklaşımı vardır. Stratejik, taktik, orta düzey ve operasyonel düzey. Stratejik yönetim işte biliyorsunuz 5 yıl ve ötesinde ileride ne olacağı sorusunun cevabını arar. Strateji, stratejik plan vesairelerle ilgilidir. Taktik düzey ne yapılacak sorusunun cevabını arar. Bu da prosedürlerde vardır. Operasyonel düzeyde ise 5N1K sorusunun yapıldı ya da yapılacak şeklinde sorusunun arandığı yerlerdir. Bunlar da nerede? Talimatlarda, reçetelerde vesairelerde vardır. Evet, burada işte bunların nerede olduğu yazılıyor. Kitaptan daha ayrıntılı incelersiniz. Efendim, yenilikçi bir yaklaşım var. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Genelde stratejik, taktik, operasyonel denirken operasyonelle taktik düzey arasında bir hayalet bilgi düzeyi dediğimiz, o knowledge, irfan düzeyi dediğimiz şey geliyor. Yani burada niye hayalet diyorum? Yönetici yok. Ama yönetimin parçası olan uzmanlar var. Beyaz yakalıların, uzmanların yönetimde sürece dahil olması var. İşte o yüzden dijital şirketlerde de bilgi yönetimi dördüncü hane olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bir de işletme fonksiyonlarını bilmeniz lazım. İster bir bakkal dükkanı üretin, isterseniz bir holdinginiz olsun. Şu dört tane işletme fonksiyonunu yönetmek zorundasınız. Üretim, hizmet ya da reel üretim, satış ve pazarlama, muhasebe ve finans, efendim devletse buna maliye diyoruz, özel sektör finans diyor ve insan kaynakları. Bunları yönetebilir olmamız lazım. Bilişim sistemini de 5. işletme işlevi olarak da değerlendiren yaklaşımlar vardır. Bunları bir ara inceleyebilirsiniz. Yönetimin boyutları açısından daha önceden söylediğim yönetimin kademeleri, işlevleri ve yöneticinin rollerinden konuşmamız lazım. Yönetimin kademelerini konuşmuştuk. Yönetimin işlevleri, fonksiyonları açısından planlama, örgütleme, önderlik ya da liderlik ve kontrol vardır. Henry Fayol bu sınıflandırmayı yaparken başlangıçta eşgüdüm yani koordinasyonu da Beşinci olarak almıştı ama daha sonradan eşgüdümü bu dört tanenin içine dağıttıklarını söylüyorlar yeni yaklaşımlarda. Efendim yöneticinin rolleri var. Mintzberg diye bir amcamız hep karşımıza çıkar. 1975'te belirtmiştir. Yöneticinin üç ayrı kısımda rolleri vardır. Bireyler arası bilişimsel yani enformasyonel ve karara yönelik. Bunlar da toplamda 10 maddedir. Bunları da bilmenizde yarar var. Bakın mühendis olsanız da teknik konularda çalışıyor olsanız da bu temel bilgileri bugün anlattığım yönetim ve organizasyon konularını bilmeniz lazım. Çünkü en teknik konunun bile %75'i insanlar arası ilişkilerden dolayıdır ve bunu da anlayabilmek için bunları toparlayabilmeniz lazım. Bu konuda örtük ya da açık bilgi sahibi değilseniz başarılı olamazsınız. Bir de teknoloji boyutu var. Bu teknoloji boyutundan da bilişim teknolojisinde dediğimiz, yani daha doğrusu bilgisayar bilimleri açısından donanım, yazılım, veri ve telekomünikasyon yani uz iletişim var. Bunları konuşacağız sizlerle beraber. Bilişim sistemlerinin temel amacı asrımızın sürat ve hareket mefhumu demişti ya Mustafa Kemal Atatürk. Bakın oradaki üç tane şey: verimlilik, etkinlik ve değişim. Verimlilik işi doğru yapmaktır ama acaba biz hangi işi doğru yapmalıyız? Bu etkinlik olmak oluyor. Yani efficiency ve effectiveness İngilizcesi. Ve bunun için de bir değişim yaşamamız lazım. Bu değişim nasıl olacak derseniz, yani nereye kadar ve nereye ve ne kadar olacak? Biz dört tane değişim türü öneriyoruz. Bunlar otomasyon, akılcılaştırma ya da rasyonelleştirme, değişim mühendisliği ve paradigma değişimi ki bunların ayrıntılarını daha sonradan sizlerle konuşacağım. Burada ne kadar köfte o kadar ekmek yaklaşımı var. Otomasyon en düşük değişim türüdür. Faydası ya da riski azdır. Rasyonelleştirme biraz daha fazladır. Değişim mühendisliği en fazladır ve paradigma değişimi gene karşımıza çıkıyor. Arkadaşlarım, şu anda biz paradigma değişimini küresel boyutta yaşıyoruz. Neyse ki tamam, salgın kötü, ölen insanlar var. Gerçekten çok kötü. Ama bir dünya savaşı gibi bir olay yaşamadık. Bu anlamda bu iyi bir şey. Hele ki nükleer silahların olduğu bir şeyde olursa çok daha kötü olurdu. İspanyol gribi gibi bir salgın olsaydı 350 milyon kişi ölecekti. Neredeyse bunun binde biri civarındayız. Ki halen ve halen baktığımızda eğer ki bir sene içinde bu şeyi bitirebilirsek Türkiye açısından söyleyeyim, trafik kazasında ölen insanlar miktarı mertebesinde bir vefat, can kaybı ile bu belayı inşallah def edeceğiz diye umut ediyorum. Ama bir paradigma değişimini yaşıyoruz. Onu bilmemiz lazım. Özellikle genç kuşak bu paradigma değişimini iyi anlayıp daha sonrasında ülkemizin muasır medeniyet seviyesine geçmesi konusunda neler yapılması gerektiğini daha iyi anlayabilir. Biz biraz daha eskilerde kalmaya başladık ne olursa olsun.
Efendim, bilişim sistemleri projelerinde çalışmak için sadece bilgisayarcı olmanız yeterli değil. Çünkü insan var, örgütlenme var. O nedenle bunları bilmeniz gerektiğini tekrar söylüyoruz. Peki, bilişim sistemi konusunda çalışacaksanız, bakın burada gösterilen bir sürü hüner, beceri karşımıza çıkıyor. Bunların birçoğundan bir şeyler bilebilmeniz lazım. Tabii bir anda olacak bir şey değil bu. Okullarda bile bu dersleri ancak verebiliyoruz. 4 senede bunların da daha sonra yetkinleşmesi için en az bir 5 sene daha çalışmak gerekiyor aslında. Peki hangi hüner temelde gerekli, hangi hüner ise diğer hünerleri kullanarak en fazla şey yapıyor? Yani zurnanın zırt dediği yer hangisi oluyor? Bunlara bir bakalım. Temel olan, yani temelin sağlam atılması gereken şeyler bir kere işletme yönetimi konusu. Bilgisayar okuryazarlığı, IT diyoruz ya, Information Technology. Bu yönetim bilişim sistemleri önemli. Nicel yöntemlerle karar verme. Bu şöyle söyleyeyim, yöneylem araştırması deniliyor. Yani endüstri mühendisliğinin temelinde kullanılan bir endüstri mühendisi kadar olmasanız da sayılarla bir işletmenin faaliyetlerini yönetebilme becerisi gerekiyor ve bunu yapabilmek için de istatistik ve matematik lazım. Bu konuda biraz daha ilerlemek istiyorsanız sistem analizi ve tasarımını bilmeniz lazım. 12. ünitede kitapta ben bunları konuştum. Bir miktar gene aynı şekilde temel bilgisayar programlamasını, sevk ve idare, yönetim ve örgütlenme, İngilizce Management and Organization konusu, internet ve webde şey ve iş süreci analizi gibi konular çok çok önemli oluyor. Peki, bütün bunların birleştiği, her yerde karşımıza çıktığı şeyler, bakın e-iş, e-ticaret, kurumsal kaynak planlama, ERP deniyor, SAP programı falan falan var ya, reklam olmasın. Proje yönetimi, bu kanalı açarken proje yönetimini hep önemsedim. Bu konuda da bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bilişim sistemleri için stratejik yönetim, sistem analizi ve tasarımı gibi hususlar karşımıza çıkmakta. Bu tabloyu yaparken veri madenciliği daha yeni yeni oluşuyordu. Şu anda çok önemli bir durumda. Veri tabanı yönetimi ve programlamayı zaten hayatımızın her yerinde görüyoruz. Toplam kalite yönetimi konusunda da sizlere bilgi vermeye çalışacağım kıymetli arkadaşlarım. Bir de şu var, doğru bir model kurmamız lazım. Her zaman ne kadar köfte o kadar ekmek olmuyor. Bazen çok az yatırım yapıp çok yüksek başarı elde edebiliyorsunuz. Bazen de çok yüksek yatırım yapıp az başarı elde edebiliyorsunuz. Bu bir üretkenlik çatışkısı, yani paradoksu oluyor. Bu paradoksa neden olan varlıklar var. Bunlar bütünleyici varlıklar. Örgütsel varlıkların doğru olması lazım. Yönetsel varlıkların ve sosyal varlıkların doğru tanımlanıp yönetebilmesi lazım. Bunların ayrıntılarını kitabımda ben belirttim. Bunlara bakabilirsiniz efendim. Peki ben şimdilik bu kadar anlatayım. Bir de YBS üçgeni var. O YBS üçgeninin esasında ikinci bu konuda sizlerle konuşuruz. Efendim şöylece bir hemen gözden geçirelim. Neler konuşmuşuz? Öncelikle biraz şey oldu ama artık uzay çağının bilişim çağı olarak karşımıza çıktığını gördük. Telefonlar her yerde işleri değiştirdi. Hızlı bir şekilde malları yürütebilmemiz lazım. Her işimizi her yerde yapmak zorundayız. Çok değişiklik oldu. Dijital şirket önemli. Çalışanlar, tedarikçiler ve müşteriler açısından bu özeti hep yapacağım. Yönetim bilişim sistemleri açısından yönetim bilişim teknolojileri ve sistem yaklaşımı önemli diyoruz. Bilişim sistemini tanımladık. Bunun 4 tane aşaması olduğunu belirttik. 4 tane kısmının olduğunu özellikle belirttik. Bilgisayar okuryazarlığı yeterli değildir. Bilişim sistemi okuryazarlığı gereklidir dedik. Örgütlenme açısından standart yaklaşım, stratejik, taktik, operasyoneldir ama biz aynı zamanda bilgi çalışanlarının bir hayalet yönetim kademesi açısından taktik ve operasyonel düzeyler arasında olduğunu söyledik. İşletme fonksiyonları, yönetim düzeyleri, yönetim işlevleri, yönetici rolleri konuştuk. Teknoloji açısından donanım, yazılım, veri yönetimi ve telekomünikasyon, UZ yani UZ iletişimi gereğini konuştuk. Değişim açısından 4 tane kademe söyledik. Bunları daha sonra 10. ünitede konuşacağız sizlerle beraber. Sadece teknoloji değil, sadece yönetim değil, ikisi bir arada kullanılacak. Bazı bilişim sistemi yönellerinden hangilerini temelde çok iyi almanız gerektiği ve hangilerini çok fazla kullanacağınızı konuştuk. Sonra bütünleyici bir varlıklar için doğru iş modeli için nelere sahip olması gerektiğini bahsettik. Arkadaşlar bu varlıkları anlamak için bayağı bir fırın ekmek yenmesi gerekiyor. Yoksa şu anda sadece ezberlenecek şeyler oluyor. Efendim beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bu yaz döneminde ben anlatımlarıma devam edeceğim bilişim sistemleri konusunda. Saygılarımı sunuyorum. Görüş önerilerinizi, anlaşılmasını istediğiniz hususlar varsa yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Saygılarımla. Allah'a ısmarladık.